Galatasaray'dan ayrılan Kerem Aktürkoğlu'nun da dün Benfica Sporting maçında e, beraberlik golünü attı. Ke- merak ettim Kerem e, bu, bu sene ne yapmış diye. on altı gol, on asist, kırk yedi maçta. Çok iyi performans değil mi?
Çok iyi.
Galatasaray'da da en fazla, e, en büyük performansı ne zaman göstermiş? iki bin yirmi iki yirmi üçte on gol, on üç asistti.
Geçmiş.
O sene de çok iyiydi.
yirmi üç. Yani normalde Galatasaray ortalaması yirmi üç gole katkı yemiş.
Şöyle bir şansı oldu Kerem'in.
Daha fazlasını yapmış orada.
Biz orada giderken konuşuyorduk. O sırada Benfica'da da hoca değişikliği olmuştu.
Hı hı.
Ben o zaman hep aynı şey. İnşallah demiştim yeni hoca Kerem'e ön yargısız yaklaşır. Sonuçta onun transferi değil. Daha önceden planlanmış transfer. Ve Bruno Lage de, Lage diye okunuyor herhalde şeyi, tercümesi, e, okunuşu. Ona güvendi. Gittiği günden beri ilk on bir oynattı ki orada Di Maria'lar vesaireler, Pavlidis'ler, yani iyi ön taraf var.
kırk yedi maçtır oynuyor ya.
Bence Orkun'un olması da ona iyi geldi. Orkun da bu sene çok iyi sezon geçirdi çünkü Benfica'da. Geçen sene bu kadar iyi değildi. Puan puanalar Sporting'de. Dün yenseler de şampiyonluk yolunda çok önemliydi.
Evet.
Puan puanalar.
İki farklı iki farklı yenseler şampiyon oluyorlar.
İbrahim Bey de bana diyor ki buradan Benfica verir mi? Burada şey Sporting verir mi? Dedim buradan bir tek Fenerbahçe verir şampiyonluk. Başka kimse vermez.